Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere Game Garaj Pollux 3TN'nin incelemesini yapacağım. Öncelikle videoya başlamadan önce şunu belirteyim arkadaşlar. Bu bana getirilen kasanın küçük bir kampanyası var. Cihaztv izleyicilerine özel CTV 150 kupon koduyla bu kasayı satın aldığınızda 150 liralık bir indirim alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer kasayı satın almayı düşünürseniz bu kodu mutlaka kullanın diyorum. Kasanın özelliklerini kişiselleştirseniz de bu kupon kodu geçerli olacak. 17 Ağustos'a kadar geçerli arkadaşlar. 200 tane stok var. Yani 200 stokla sınırlı. Elinizi çabuk tutun derim. Bilgisayarın FPS testlerini yaptım arkadaşlar. Günlerdir bu bilgisayarı kullanıyorum. Öncelikle içerisinde hangi özellikleri olduğundan bahsedelim. Şurada gördüğünüz üzere bu bilgisayar Intel Core i3 9100F işlemcili bir bilgisayar. Core i3 9100F 4 çekirdekli ve 4 izlekli, 3.6 GHz standart saat hızına, 4.1 GHz turbo saat hızına sahip güçlü bir işlemci arkadaşlar. Çok uygun fiyatla satılıyor. Fiyat performans sistemlerinin bir numaralı tercihi diyebilirim bu konuda. Bilgisayarımızda BioStar'ın 256 GB'lık SATA 3 SSD'si bulunuyor. İsterseniz bunu 480 GB'lık Crucial SSD'de yapabiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. Burada karşımızda Inno3D'nin GeForce GTX 1650 Super ekran kartı var. Bu ekran kartı normalde 1650 olarak geliyor. Ben bunu bilerek 1650 Super'le test etmek istedim. Bilgisayarın içerisinde ayrıca Crucial Ballistix 8 GB 3000 MHz'lik RAM'ler standart olarak geliyor. Bunu da isterseniz 2x8 GB'lık 16 GB RAM yapabiliyorsunuz. Ben bütün testlerimde 2x8 GB RAM kullandım. Daha yüksek performans almak için kullandım. Yakın zamanda bu bilgisayarın 8 GB RAM'li testlerini de yapacağım. Anakart olaraksa arkadaşlar Asus'un H310M R2.0 modelini kullandık. Bu anakart bu bilgisayarda standart olarak geliyor. Pollux 3TN'de isterseniz özelleştirme seçeneklerinden farklı anakartlarda seçebiliyorsunuz ama ben bu anakartın yeterli olacağını düşündüm. Test sistemimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Benim tavsiyem şu yönde olacak. 2x8 GB RAM'i eksik etmeyin. Günümüzde bazı oyunlar artık 8 GB'dan fazla RAM'i tüketiyorlar. Özellikle PUBG Steam'de gördüm, Call of Duty Warzone'da gördüm. 9 GB'a yakın RAM tüketimi oluyor. O açıdan darboğaz olmaması açısından RAM tarafında RAM'i 2x8 GB olarak almanızı tavsiye ederim. Depolama alanı tarafında ise isterseniz SSD'yi yükseltebilirsiniz. İsterseniz de 1 TB hard disk ekleyebilirsiniz. O da özelleştirme seçeneklerinde mevcut. Depolama alanı 256 GB kesinlikle yetmeyecektir. Ben testleri yaparken taşınabilir hard disk kullandım arkadaşlar. Benim 4 TB'lık bir taşınabilir hard diskim var. O hard diski kullanarak bu bilgisayarda bütün oyunları test etme şansına ulaştım. Öncelikle şunu belirteyim. İncelemede FPS testlerine geçmeden önce şunu belirteyim. Bilgisayarın ısınma sorunu yok arkadaşlar. Kasanın ön tarafında gördüğünüz gibi 3 tane 12 santimetrelik Rainbow LED fan var. Arka tarafta da bir tane Rainbow LED'li 12 santimetrelik egzoz fan var. Bilgisayarın hava akışı çok güzel. Üst tarafta da bir mesh panel var. Hatta şuradan da göstereyim. Şöyle mıknatıslı bir mesh panel var.
Üst tarafında hem tozunu almak kolay hem de hava alması son derece rahat oluyor. Bilgisayarın içi ferah kalıyor arkadaşlar. İsterseniz ATX anakartla da ileride yükseltme yapabilirsiniz. Daha büyük ekran kartları takabilirsiniz. Her şey için yer hazır. Bilgisayarda ayrıca 450 Watt'lık 80 Plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunuyor. Güç kaynağı tarafında da sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Yani bu kasa ve güç kaynağı ikilisiyle içerisindeki sistem benim testlerimde çok sorunsuz bir şekilde çalıştı. Ben şimdi sözü daha fazla uzatmadan FPS testlerine geçeceğim. Çok fazla oyunda test yaptım arkadaşlar. FPS testleri uzun sürecek. İsterseniz ilerleterek burada testlere bakabilirsiniz. Toplamda 13 tane oyunu hem en yüksek ayarlarda hem de en düşük ayarlarda FPS ve ısı testine tabi tuttum. Videoyu da 60 FPS çektim arkadaşlar. Bazıları videolar 60 FPS olmadığı zaman bilgisayarın birazcık teklediğini, takıldığını falan düşünüyor ama o noktada genellikle benim kameram 1080p 25 FPS olduğu için FPS değerleri düşük gözüküyordu. Bir tek arada bazı küçük oyunları es geçtim arkadaşlar. League of Legends, PUBG Lite, PUBG Mobile gibi oyunları es geçtim. Çünkü zaten o kadar ağır oyunlarla test yaptım ki o oyunların da çok yüksek hızlarda çalışacağına emin olabilirsiniz. Ben şimdi sizleri FPS testleriyle baş başa bırakıyorum. FPS testlerinden sonra da bu bilgisayarın değerlendirmesini sizlerle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu bilgisayar gerçekten boyundan büyük işler başaran, fiyatının üstüne çıkan bir performansa sahip bilgisayar. Pollux 3TN'yi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle Core i3 9100F ile 2x8 GB RAM, mümkünse 480 GB SSD ya da isterseniz 256 GB SSD artı 1 TB hard disk de almanızı tavsiye ediyorum. Bir de üstüne şu güncellemeyi yaparsanız daha iyi olur. Yani 1650 Super'in 1650 oranla daha güçlü bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Anakart istediğiniz gibi kalabilir. Core i3 9100F maalesef 2400 MHz'e sınırlı bir işlemci. Daha yüksek RAM hızlarına zaten çıkmayacaksınız. O yüzden anakart tarafında çok yüksek megahertz değerlerine ulaşmanıza çok da gerek yok. İlerleyen zamanda bilgisayarın anakartını da değiştirebilirsiniz, işlemcisini de değiştirebilirsiniz. RAM'i isterseniz 32 GB'a kadar çıkarırsınız. Ekstradan hard diskler de ekleyebilirsiniz. Bütün yükseltmelere de açık olacak. Bilgisayarın bence iki tane eksisi var. Birincisi 9. nesile hapsolacak olmanız arkadaşlar. Yani Intel'in 10. nesil işlemcilerini bu anakartta kullanamayacağız. Ama çok büyük de bir Sorun değil çünkü 9. nesilde de gayet güzel işlemciler var. Yani Core i5'e ya da Core i7 tarafına terfi ederek ilerleyen zamanda isterseniz ikinci elde alabilirsiniz bunları. Bu bilgisayarı çok iyi bir şekilde hızlandırabilirsiniz. İkinci eksisi de anakartın M2 SATA yuvası bulunmaması. Ama bu benim önceki videolarımda da belirttiğim gibi arkadaşlar, sürekli söylüyorum bunu. M2 SSD'lerle SATA 3 SSD'ler arasında gözle görülür çok büyük performans farkları olmuyor. Yani oyunlarda 25 saniyelik 30 saniyelik bekleme sürelerinde kazansanız kazansanız 1,5 saniye kazanıyorsunuz. Ama bu küçük kazanç için çok büyük bütçeler ayırmak zorunda kalıyorsunuz. Ben şu anda SATA 3 SSD'nin önümüzdeki 3-4 sene içerisinde hala yeterli güncel bir teknoloji olacağını düşünüyorum. M2 SSD'lerin de uygun fiyata düşmediği takdirde çok fazla alınmasına gerek olmadığını düşünüyorum. Özellikle bu tip giriş seviyesi diyebileceğimiz uygun fiyatlı sistemlerde. Sonuç olarak arkadaşlar, ben cihaztv ve Ali Osman Uz olarak bu bilgisayara fiyat performans ödülünü layık görüyorum. Pollux 3TN kesinlikle fiyatının hakkını fazlasıyla veren bir bilgisayar olmuş. Isınma sorunu yaşamadan, herhangi bir sıkıntı yaşamadan piyasadaki bütün oyunları ultra, high, medium hangisini isterseniz, hangi FPS aralığında kullanmayı isterseniz o aralıklarda rahatlıkla oynatabilecek bir bilgisayar karşımızda ve fiyatı da başta da belirttiğim gibi son derece uygun. Eğer daha uygun olsun isterseniz de bu bilgisayarı satın almayı düşünenler varsa satın alma aşamasında sepete ekleyip ödemeye geçtiğinizde kupon kodunu kullan diye bir seçenek var. O kısma CTV150 kodunu kullanarak 17 Ağustos'a kadar bu bilgisayarı 150 TL indirimle satın alabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni incelemelerle yeniden karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.